Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle arkadaşlar TikTok Lite kendi hesabımdaki videoları izleteceğim arkadaşlar. Ama kendi videolarım <laughs> eskiden annemindi. Şimdi benim oldu. O yüzden bazı özel şeylerimiz, hani özel değil de yani utandığım videolarım var. Onları göstermeyeceğim. Bana geri ben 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 ben. Dün gece başımı yastığa koydum. Şu istemiyorum kardeşim. altmış liraymış. Bir şeye gittiğimizde altmış liraydı. Ki. İnternet niye gitti ki? İnternet var. Vay. Vay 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 tosunu. Aklımızlar nosunu. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet. Hadi internet. İlk videom. Bunu bugün çektim şu ikisini. Bu ikinci videom. Sallanıyor ya şey.
Şarj makinesi nerede Akif Bey?
Bu üçüncü video.
Ha?
Sana demedim anne. Bu üçüncü videom işte. Bunu dün çektim. Dün gece saat on ikide. on iki sıfır. Bu dört. Yok. Altıncı video. Herhalde. İlk önce sağdakini sonra soldakini bam. Yedi video. Boom. Ya orada tek video şey yaptım. Çok güzel. Bam. Böyle bir videom var. Burada arkadaşlar e, Aktaş'a adım. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. TikTok'umu da takip edin. Ben halimi sana verdim. Bu anlamsız videoydu.
Ya çok utanç verici ya. Bam bam dan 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 piyo. Bak onu izledim, onu izledim. Ya çok utanç verici bazıları. Na, bunu da kardeşimle, bebek kardeşimle çektim. Abi bir tane video çekek. Hep elimi tutmak istiyor videolarda. Met met met. Tam böyle bom diye ses çıkıyor, orada kalp yapmışım. Kolum çok hızlı gitti orada, kolum ağrıdı, kolum kırılmıştı. Yani kırılmamıştı da şey acımış, çok acımıştı. Ona dönerek yaptım. <laughs> Hiçbir şey yok. Çok azar az gider çok. Ya öyle yaptığımı zannetmiştim. Elim bam da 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 da. Aslan resmi var. Burada saçım çok kötü. Birimizden birine bir şey olursa diğerleri kaçsın. Pa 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 ben elimi sana verdim. Şimdi saçımı kestirdim ama. Baktım dedim o ne? Ay gibi saçım olmuş. Baksana saçıma. Dın dın dın. Kardeşim de oldu. Kardeşimle beraber olduk. Yok abi taktık maskeyi. Binecek motora. Bunu da ablamla çektim.
Üstleştirme videosu. Tam yapamadık. Babam dedim. Anlamaz.
Bomboş bir hayat beyne masam süslü kadehlerle biraz
Eşek kadar kız olmuş. Ay ben yemek yapmasını bilmiyorum diyor.
Ay çıkı, çok utandım. Çok güzel yani. Gerçekten de çok güzel. Hadi internet. Bir videoda çekmedin gitti be. Heh, tamam. Ya burada çekmiyor. Neyse. Neredeyse. Fat fat fat. Good raga muy raga muy. Namia dikofende koydu. Bu arada yorumları okuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya yok yok. Çok yapmıyorum.
Mamosta xêr ev hone ser alok dîsa çakriye çabiye bela serê.
Ay. Allah. The summer, the bir. Aa, üstümde o pijama var. Zincir var üstümde. Böyle yapmayı unutmuyoruz. Bakın üç, iki, bir.
Kaç kalbim var benim, bir dakika. Bir dakika. Samet abimin on dört K beğenisi olmuş. Helal olsun, benim daha. Ama arkadaşlar on dört K yani bilerek yapmıştır. Yani hile yapmıştır. Yani o kadar da olmaz. Ben yapamam. Kaç senedir kaç. Yani bir yıl oldu. Yani bir yıl değil de nasıl? Evet bir yıl oldu gerçekten. iki bin yirmide, iki bin on dokuzda başladım. iki bin iki yıl olmuş. iki bin yirmi ikide. Kaç beğenim var? dört bin dokuz yüz hesabımda açık. Mesela dört bin dokuz yüz seksen sekiz. dört bin dokuz yüz seksen. Ha, olmuyor. Yani hile yapmıştır. Neyse ki bam bam bam. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kimse kanalıma abone olup like atmayı. Bünyamin'le beraber Scope iki, üç, dört bir player kişilik oyunları istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.